Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün PES iki bin yirmi bir Ana Lig Fenerbahçe'nin üçüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar, en son ne yapmıştık? En son nerede bitirmiştik? En son fikstürlerde ee, ilk üçteydik. E, Galatasaray, Trabzonspor, Beşiktaş bu üçlü e, bizim hemen arkamızda ve İstanbul Başakşehir hemen altımızda, dördüncü sırada, üçüncü sırada pardon. İlk üçteyiz zaten, dediğim gibi ilk üçteyiz. İstanbul Başakşehir ile Fenerbahçe arasında bir e, çekişme gibi olacak gibi düşünüyorum. Neyse. Şimdilik kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada yirmi dört bin kırk beş takipçimiz var. Hemen abi şöyle zamanı ileri al diyelim. Son iki maça git diyelim. En son zaten maçta bitirmiştim. Yani bu şeyle bitirmiştim. Şimdi Aa, stadyuma bakalım. Stadyum. Ne? Stadio Oraya o ne? Oraya One galiba. Aynen. Hemen evet, Arkas Godios var ama ben yine her zamanki gibi taktiğimi yapacağım abi. Redmond sen bu sefer gel bakayım. Redmond sen gel. Ee, Mihalov. Ee, sen şunun yerine gel. Ee, Vrani Rice. Rice sen de gel. Evet, bugün kadro bu şekilde arkadaşlar. Ee, tamam. Şimdi hemen maçımıza geçelim. Evet, Gençler Birliği deplasmanındayız. Bakalım neler olacak, neler bitecek PES iki bin bir Fenerbahçe Ana Ligi'nde. Evet, hadi bakalım. Devam ediyoruz. PES iki bin bir Ana Ligi'ne devam ediyoruz. Evet.
Well, good evening to you and uh, welcome on this most perfect evening for a game of football.
Hemen geçelim burayı. Bu arada kamera ayarı, kamera ayarlarımı düzeltmek istiyorum.
Conditions are absolutely splendid, and the folk of this town have come out in their droves for this match.
Ee, oyuncu, stadyum.
Why wouldn't they? It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
Canlı yayın, dinamik geçiş, geniş, orta mesafe. Böyle kalsın.
Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town, and uh, the buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
Olmazsa düzenlerim. Evet, ilk yarıya Gençler Birliği başlıyor. İki takımı da başarılar diliyoruz.
Coaches have carried thousands of away supporters here too, and uh, all of it adds up to make a terrific and crackling atmosphere.
Şimdi Fenerbahçe arka pas geçmedi. Şimdi geçti derken
The match, I think, will be quite a spectacle.
güzel pas geçmedi. Ah be. O top geçseydi var ya.
This one of the great amphitheatres of the game. You are welcome to it, and indeed to one of the grandest fixtures.
Hocam. Evet, dakikalar sekiz.
And as you can see, we've already started here.
Kızıldağ.
Hoists it forward.
Evet, ceza sahasına doğru ama orada şimdi Sunshine. Ar- Arkas.
Arcas. Fenerbahce picked up three valuable Points on opening day, and now a chance to build on that.
Mihalov. Pallister. Mihalov. Mihalov burada tutmadı. Evet, yine bir savunma arkasına. Rice oğlum, Rice seni şey diye aldım.
Now it's Sessegnon.
Şimdi aha. Ah. Ah.
He's on his way.
Çok çok iyi.
Sessegnon with an air of confidence about him, a certain swagger.
Güzel abi. Abi nasıl geçmez o top?
It opened up really nicely when the defence got all tentative then.
Evet, Sio.
Uh, they were cautious in making contact, but safe in numbers.
Hocam nasıl orada bir şey yok ya.
Whistle's gone, that's a foul.
Bakalım. Abi burada bir şey yokmuş ki. Bana vurmuş. Adam bana vurmuş. Eyvah şimdi free kick. Gençler Birliği free kick kullanıyor.
Going for goal! It's hit the crossbar.
Özgenç direkten geri döndü. Aman yarabbi. Evet, atak devam ediyor.
He's had a goal!
Bir vuruş kaleci. Şimdi hızlı çıkmamız lazım.
Sessegnon really was well marshalled there because he was denied the opportunity to, to turn.
Redmond. Arkas. Arkas.
Done very well to intervene.
Savunma arkasına şimdi güzel.
It's come loose.
Arkas.
Arcas.
Mihalov.
Mihailov.
Mihalov. Mihalov vurdu kaleciye.
Mihailov!
Evet, Fenerbahçe'nin atağı devam mı edecek? Gelerken Gençler Birliği çabuk çıkmak istiyor.
Gets into a dangerous position.
Savunma arkasına. Güzel müdahale. Şimdi
Seifert.
Sefert. Mihalov. Arkas.
Arcas. And Arcas!
Arkas dışarı.
Good try. The outcome could so easily have been different.
Dakika otuz dörtte Fenerbahçe yükleniyor.
Arcas certainly could have and should have made more of that.
Evet, Özbir kalede Gençler Birliği'nde. Bir anda Fenerbahçe yükleniyor derken aldı topu.
Good defending there. They've slammed the door in the faces of the opposition.
Rice. Rice. Sağda boşluk. Pallister'a doğru.
Out to the right.
Pallister açtı ortayı. Kime?
Mihailov.
Mihalov. Mihalov vurdu ama çok kötü bir vuruş Mihalov'dan.
Mihailov!
Evet, Fenerbahçe yine bir kontra atak şansı.
Pallister.
Pallister.
Arcas.
Arkas. Arkas.
And Arcas!
Arkas!
It's in! On the cusp of half-time, he delivers with perfect timing.
kırk kırk birinci dakikada Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor Gençler Birliği karşısında.
And as soon as they made that error in midfield, they didn't have time to react before the ball hit the net. Very much a lesson learned.
İşte burada güzel bir organizasyon, kontra atak organizasyonu ve Arkas affetmiyor.
kırk üçüncü dakikada gol geliyor.
Fenerbahçe get themselves into the lead.
Well, just listen to the reaction. I think you can hear the approval from the support all around the stadium.
Şimdi Rice, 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 Rice çaldırdı topunu.
Fenerbahçe get it back again.
Çaldı topu. Dakika kırk yedi.
Driving on now, what can they conjure from here?
Ve tam atağa giderken maçın hakemi ilk yarıyı bitiriyor.
And the whistle goes for half-time. And there we are, off they go for half-time.
Fenerbahçe soyunma odasına bir sıfırlık üstünlüğüyle gidiyor.
The breakthrough did indeed come in the first half, but there has only been that one goal.
Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
It is very, very tight.
Evet, Fenerbahçe'nin kaleyi bulan şutundan dördü üçü kaleyi bulmuş.
I'm sure they'll be very happy with the first half performance and the scoreline.
Hemen abi ikinci yarıya devam edelim.
They'll definitely want to maintain their momentum now and finish the job.
Fenerbahçe come off having scored the only goal of the game so far.
Evet, Fenerbahçe ikinci yarıya başladı.
It's been tight, it's been exciting.
Aito yanında Barışek çıkmış Gençler Birliği'nde.
There's certainly plenty for us to chew on during the break.
Fenerbahçe ilk on bir ile devam ediyor.
And the game has already resumed here.
Rice, Arkas, Seifert, Redmond, Pallister, Arkas, Rice,
Fenerbahçe really need to go and, and grab another goal now, Peter, if they're gonna go on and secure this.
Redmond.
Redmond, Pallister, Arkas, Arkas, Arkas,
Pallister. This could spell danger. Arkas shapes to shoot! And in it goes!
Arkas. Fenerbahçe elli dördüncü dakikada iki sıfıra getiriyor işte.
And this is getting better and better.
Guardiola böyle seviniyor.
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
Oh, look, it's always great to see a solo effort with a goal.
İşte burada ceza sahasına doğru bir pas.
It's the ideal combination of pace and control.
Arkas affetmiyor. Skor iki sıfır oldu.
Fenerbahçe take a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
Toyle.
That second goal has such a, a polarizing effect on
Arkas. Arkas.
Arkas!
Arkas.
He's got away with one there.
a chance that's created through very good grafting.
Dışarı. İşte burada Gençler Birliği hatası.
Did well to get in the face of his opponent.
Gol getirebilirdi ama. Arkas vurdu. Vurmadı. Daha doğrusu vurdu.
Oh, no question, that's a foul. And he's going to have his name taken.
Sarı kart.
Well, what goes through a player's head at times like that is a mystery to me.
Allah aşkına bu nasıl bir görüntü? <laughs> Kim sarı kart gördü abi bizden? Rice. Bu Rice kim acaba? Eyvah, şimdi bir kontra atak yiyebiliriz. Gol yiyebiliriz abi burada.
Aite.
Aite.
Aite goes through the middle.
Müdahale geldi.
A heavy challenge. Oh, the whistle's gone.
Penaltı mı?
What's he given? No, the referee's judged that the offence took place outside the area.
Umarım penaltı değildir.
He gets the ticking off and needs to be very careful now.
Yok, free kick, tamam, güzel.
He just needs to find the control button on his aggression.
Şimdi Redmond sen kalede dur bakayım. Arkaya doğru.
Great leap!
He's there to make a great save.
Oh, that's a sparkling save.
Çok kritik.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Korner.
Şimdi korner kullanıldı.
Up to meet it! Harmlessly behind.
Gençlerbirliği iyi geliyor ama
Gençlerbirliği can make their change now with uh, a break in play.
şimdi abi buradan hızlı çıkmamız lazım.
Rice.
Rice.
Arcas is on the end of some really unwanted attention.
Mialov, senin orada ne işin var?
Yeah, and getting on the score sheet has clearly made him a marked man now.
Şimdi hemen aldık topu, alamadım topu.
Foul and a free kick in a very dangerous area.
Abi her şey free kick ya.
Giorza is being told in no uncertain terms that this will be his final warning.
Evet, dört faulü var Fenerbahçe'nin Gençler Birliği'ne yaptığı.
Well, he knew what he was taking on there, Peter, and special delivery from the ref.
Melikov.
Rice.
Rice.
Rice plays it forward.
Mialov. Arkası oğlum. Şimdi savunma arkasında bir pas.
Forward it goes.
Yine geçmedi.
Gençlerbirliği have it back and they can go again.
Dakika yetmiş dört. Fenerbahçe'nin iki sıfır üstünlüğü devam ediyor.
Oh, the ball's come loose and the chase is on.
Artık üç sıfır istiyor.
Gençlerbirliği are very keen on the aerial route.
Fenerbahçe üç istiyor. Savunma arkasına harika bir pas.
Look, if you're good at it and instructed to carry on doing it, then you find a way of making it.
Mialov. Mialov.
Shot at goal! And more and more and more!
Mialov. Şaşırtma time. Mialov üç. Fenerbahçe dakikalar yetmiş sekizde üç sıfıra getiriyor durumu.
And they are pulling clear here.
Guardiola yine böyle seviniyor.
That really is quite fabulous. All his own doing.
Evet, oyuncu değişikliği Gençler Birliği'nde.
That's always a great sight, you know, on a football pitch. Nimble footed, showed great balance and a really cool head to finish. And that kind of dribbling is really smart.
Fenerbahçe take a three-goal lead and they are romping out of sight.
Evet, yine bir savunma arkasına.
Time and again they are repelled. Giorza
Güzel, şimdi Rice. Rice. Solda.
cuts it out.
Yetişti ama topu alamadı. Evet, üç sıfır geldi. Şimdi dört mü gelecek?
Rice.
dört mü gelecek?
Arcas. He's through, now is he in?
Arkas. Arkas.
Arcas!
Kaleci Özbir.
Oh, the keeper's equal to it.
İyi abi, iyi. Böyle uzaklardan denemek lazım. Evet, Diallo.
Foot in.
Güzel. Artı beş duraklama.
Pallister has set up two goals.
Hocam. Ben onlara faul veriyor, bana faul vermiyor.
A long ball, but not especially accurate.
Ulan ya, nasıl geçmedi o? Evet, dakikalar doksan dört. üç sıfır üstünlüğü devam ediyor Fenerbahçe'nin.
And here's Sessegnon.
Ve
And that will be the final act.
Arkas kırk iki, E dört Arkas yetmiş sekizinci dakikalarda Miyalov'un attığı gollerle iki Arkas, bir Miyalov'un attığı gollerle Fenerbahçe Gençler Birliği'ni mağlup ediyor.
Fenerbahce enjoy their perfect day. For their victims, it is entirely imperfect. Comprehensive winners of a one-sided contest. Well, after all of that, Jim, what are you thinking?
Fenerbahce have some very strong runners from midfield, and it's not often you'll see a team be so effective by advancing through the middle like that, but this was very impressive the way they...
Evet. Maçın adamı Arkas olmuş. Evet. Kayserispor Gaziantep'le berabere kalmış. Ankaragücü Konyaspor'u yenilmiş. İstanbul Başakşehir Göztepe'yi dört iki mağlup etmiş. Trabzonspor Rizespor'a farkı koymuş. Alanyaspor Antalyaspor'a yenilmiş. Denizlispor Sivasspor'la berabere kalmış. Kasımpaşa Beşiktaş'ı Beşiktaş Kasımpaşa'yı yenmiş. Yeni Malatyaspor la Galatasaray karşılaşmış. Galatasaray bir sıfır almış. Şimdi evet, Fenerbahçe altı puanla zirvede, avarajı beş. İstanbul Başakşehir altı puanla ikinci, Trabzonspor altı puanla üçüncü, Galatasaray altı puanla dördüncü, Gaziantep dört puanla beşinci. Yani fikstür şekilde bu şekilde geliyor arkadaşlar. Gençler Birliği Yeni Malatyaspor'un altını gelmiş. Güzel. Evet, güzeldi. Evet, transfer sezonunun son günüymüş. Yani bundan sonra transfer yapamayacak mıyız? Transfer sezonunun son günü birinci bölüm. Ee, Mayor ile ilgileniyor. Ee, tamam. Bu da birçok zaman bir şey yapar diyor. Ee, şimdilik menajer ofisi, mesajlar. Germani ile sözleşme imzaları, görüşmemize gelecek olursak teklifimizi kabul etme. Tamam. Takım yönetimi, görüşmeler, diğer takımlar. Evet, Germani Fenerbahçe'ye şey yapıyor, tam transfermiş. Ee, ne kadar olmuş bütçemiz? Maaş bütçesi yüz yetmiş üç bin dolar. Ee, beş bin yedi yüz elli iki dolarmış. Germani'yi onaylayalım abi. Ee, şartlar sonuçlandırıldı. Sözleşmede çık düşük bir serbest kalma ücreti talep ediyor. Gözü başka bir kulüpte olabilir. Şartı kabul et abi. Yıllık maaş bütçemizin üzerinde çıkamızın. Yeniden görüşme yap. Şimdi hatta dört yılı çıkartalım. Tamam mı? Transfer ücretimizi biraz daha arttıralım. Yıllık maaşımızı arttıralım.
Tamam, evet. Şimdi Germoni ile yapılan görüşmeler bilmem ne. Giorza ile için teklif gelmiş. Menajer. Bu değil, bir dakika pardon. Bundan sonra videomuzu bitireceğim arkadaşlar. Şimdi ee, bakalım. Hmm, tamam. Giorza görüşmeler. Takımım. Ha, Giorza'yı şey mi yapıyorlar? Sözleşmeyi yenile diyor. Şartları kabul et. Giorza sen gidebilirsin kardeşim. Tamam. Oo, on bir bin yedi yüz otuz altı dolara çıktı. Tamam. Transfer sezonun son iki son günü ikinci bölüm. Hmm. Her iki kulüp için de iyi teklif. Neymiş bu bakalım. Sonra video dediğim gibi videomuzu bitireceğim. Şimdi görüşmeler. Diğer takımlar. Germoni. Listen oyuncuları ekle. Takımım. Mayor. Mayor sen şart sözleşmeyi yenile de abi. Sana şöyle beş yıl diyelim. Tamam. Evet, görüşmeler yine başladı. Germani için yapılan sözleşmeler bilmem ne geride kalmış. Şimdi menajer ofisi mesajlar. Hattrick için iyi bir teklif aldık. Tamam, bunu geçelim. Takım yönetimi, görüşmeler. Hattrick'ten şartları kabul et. Hattrick sen de git. Tamam. Ee, şimdi görüşmelerden tekrar bakalım. Bir oyuncuya daha şey geldi galiba. Yeniden görüşme yap. Abi sana yıllık maaş beş. Hadi bakalım. Tamam. Okey.
Mayor sözleşme uzatma şartlarımızı kabul etti. O da ufak bir mesele var. Kulüpte tam anlamıyla mutlu değil. Şartlardan herhangi birini değiştirmeye çalışırsa kulüpten ayrılabilir diyor. Tamam. Sıkıntı yok. Görüşmeler. Ee, şimdi bakalım. Mayor. Yeniden görüşme yap. Şartları kabul et. Sözleşmeyi yenile. Tamam. Evet. Güzel. Şimdi tamam. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Ee, yine buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve gelecek videomuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sevgiyle kalın.